Hop. Gel bakalım koçum.
Çok güzelmiş burası.
Öyledir, öyledir. Hadi, hadi gelin.
Tahir, buranın güvenli olduğuna emin misin?
Yok, emin değilim. Ama bir şansımızı deneyeyim dedim. En kötüsü bir yayla havası almış oluruz dedim. Gel koçum, perişan oldun uykusuzluktan. Sen uşağı yatır. Ben üstüne bir battaniye daha getireyim.
Gel anneciğim. Burada ver. Sana masal anlatayım mı? Mesela ay ışığında uluyan kurtun maceralarını.
Işığında oluyan kurtun öyküsü var. Matül geyik rivriv etmesin.
<laughs> Vay! Ay ışığında uluyan kurt biraz ukala mı oldu acaba? Nereden öğreniyor ki bu rivriv laflarını ha?
Denizden gelen kaplan da.
O kim?
Tahir abi artık üç kişilik acayip yenilmez bir takım olduysak onun da bir ismi olmalı değil mi?
Eğer korkuyorsan seninle yatabilirim.
Artık korkmuyorum çünkü denizden gelen kaplan bizi o canavardan korur.
Hadi gel üstünü örtelim.
Hayatımda ilk defa korkmadan uyuyacağım.
Ben biraz hava alsam.
Size neler yaptı?
Sorma.
Bu çocuğu yıllardır korkuyla uyutacak neler yaptı size? Osman Hoca pansuman yapmamız lazım dedi. Uzat elini. Canını çok yaktı değil mi? Göründüğünden de çok.
Lise 1'deydim. Bir gün babamın çalıştığı yere gitmem gerekti. Baba!
Heh, getirdin mi? Dalgınlık işte. Evde unutmuşum. Hadi tamam, sen gidebilirsin.
Hey!
Sen kimsin?
Benim küçük kız Vedat Bey'im.
Benim okula gitmem lazım. Babam para için her şeyi yapabilecek. Kızını 3 kuruşa satabilecek bir adamdı. Ne olur beni bırakma, yalvarırım sana. Senin için ne istersen yaparım ne olursun. Baba beni bırakma. Baba! İlk o gece dayak yedim. Yatağına girmeyi reddedince. O kadar çok dövdü ki. Kendimden geçmişim. İlk gece bana tecavüz ederken ben acıdan bayılmışım. Bayıldığında orada değilsindir. Sen sahilde çıplak ayakla koşarsın. Salıncakta gökyüzüne uçarsın. Ama asla orada karanlık yatakta olmazsın. Asla orada olmazsın.
Tamam dur.
Ama durmaz.
Dur tamam yeter.
O orada olmadığını fark edince daha çok delirir. O senden her şeyini ister ama vermezsin, daha çok delirir. Durmaz!
Dur be dur!
Durmaz!
Dur!
Durmaz! Durmaz!
Dur dur dur!
Durmaz! Durmaz!
Dur! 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 Nefes. Nefes! Nefes! Nefes!
Nefes! Nefes!
Özür dilerim. Özür dilerim. Her şey için özür dilerim Nefes. Özür dilerim. Daha önce gelmediğim için.
Kaya olsam kaçkarın tepesine, sis olsam dağların viranesine, uzaklardan gelen dertli tulum sesine, bulutların, bulutların ülkesine, uzaklardan gelen dertli tulum sesine, bulutların, bulutların ülkesine.